Bugün sizlerle birlikte balonda çeşitli çeşitli cezalar var ve biz bunu patlatacağız. Kime ceza çıkarsa onun videosunu da yarınki videomuzda çekeceğiz. Şimdi ilk öncesinde taş kağıt makas yaparak bakacağız. Gel hadi Kübra. Taş, kağıt, makas. Evet, ben patlatacağım ilk. Ben bunu patlatacağım. Yok, bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi Kübra, hangi balonu istiyorsun? Şimdi sen seç. Kağıt, makas. Yine bana çıktı.
Ama gitsin.
Tamam, Kübra patlatsın o zaman. Ay, iğneyi alamadım arkadaşlar. Elim terledi. Ha, tamam. Al patlat Kübra. Ceza. Yarı limonu mu yiyeceğim? Yarı limon yiyeceğim arkadaşlar.
<laughs> İyice canı çıktı.
Keşke Kübra'ya çıksaydı. Tamam, bir daha yapacağız şimdi. Taş kağıt makas. <laughs> Gel.
Go.
Taş, kağıt, makas.
Üç. Kardeşler, en güzeli yanında kardeşler. Gördüğünüz gibi
Sevinçli misin ben kaybediyorum diye?
Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, yine bana çıktı. Ben bunu patlatacağım şimdi. Ama ben bunu istemiyorum. Ben şunu istiyorum şimdi. Evet. Evet, bir. Bir de İkra patlatsın. Tamam. Hadi duralım. Getir elimi. Elini getir. Tut şuradan. Tut. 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 Tut ablacığım.
Ya.
Hadi patlat. Bir, iki. Hiçbir şey çıkmadı. Değil mi? Evet, hadi Kübra, sıra sende.
Merhaba.
Gel hadi, taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Kim çıktı?
Bana çıktı ama bir kere de sen patlat. Patlat.
Evet, tutamadım.
Yok. Aa! Ceza yine. Bir gün boyunca kölelik mi yapacağım ben sana?
Evet. Yanıyorum gerçekten.
Arkadaşlar bakın. Bir gün boyunca köle. Kübra da kral oluyor, kraliçe. Şimdi taş kağıt makas yapacağız yine. Bu sefer vereyim size de böyle. Şimdi bir daha yapacağız. Hadi Kübra. Taş, kağıt, makas. Aynı. Taş, kağıt, makas. Yine aynı. Taş, kağıt, makas. Kübra kazandı. Oley be. Şimdi Kübra patlayacak. Hangi balon istiyorsun?
Bunu.
Tamam.
Allah inşallah çıkar ya. Ben tutayım hadi. Bir. Ya bu ne? Kübra'ya çıktı arkadaşlar. Gelin gelin gelin. İğneyi ver bana. Ha tamam, orada dursun, gelin. <gasps> Aa, Kübra'ya kışkırtma. Zaten dün onlar bana çekmiş arkadaşlar. Ben de sıra. Ben size biliyorum. Getir balon Kübra. Aa dur. Taş kağıt makas. Gel. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Kübra.
Ne?
Getir, seç balon.
Evet.
Tamam. Al.
Ver.
Evet arkadaşlar, şimdi Kübra patlatıyor. Kübra patlatsın mı ablası?
Hayır.
Hayır, o da senin olsun. Hiçbir şey çıkmadı o. Oha. İkra. Şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi İkra ile biz yapacağız. Gel İkra, böyle böyle yapacağız, tamam mı? Taş, kağıt, makas. Aa, İkra kazandı. Al patlat hadi bunu. Gel, getir eline.
Ama ben.
Al ablacığım. Al bak, bunu patlatacaksa sana ceza veya... Arkadaşlar istemiyor. Onun yerine o zaman ben patlatacağım.
Ama ben.
Ceza çıkmadı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs> Yanlış dedim.